Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bismillahi hayril esma. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis sema ve huves semi'ul alim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahil azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. La havle ve la kuvvete illa billah, la havle ve la kuvvete illa billah, la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz! Bu sabah vaktinde ellerimizi açtık, kapına geldik. Allah'ım, bugünümüzü hayırlı ve bereketli eyle. Bugün içinde rızkımızı bereketlendir, bedenimize afiyet ihsan eyle. İşlerimizi hayırlı eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden ve afetlerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bildiğimiz ve bilmediğimiz her türlü şerlerden bizi muhafaza eyle. Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz, yaptığımız bütün günahlarımızdan ve kusurlarımızdan dolayı pişmanız. Allah'ım, biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Gidecek başka bir kapımız yoktur Allah'ım. Bizleri Tevvab ismin hürmetine, Gaffar ismin hürmetine, Rahman ve Rahim isimlerin hürmetine bağışla. Kusurlarımızı af eyle, günahlarımızı bağışla Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sevdiğin ve razı olduğun bütün her şeyin sevgisini kalbimize koy. Sevmediğin ve razı olmadığın her türlü davranışın da soğukluğunu, nefretini kalbimize koy Allah'ım. Ey Rabbimiz! Ahlakımızı Kur'an ahlakı eyle. Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup hayatımıza tatbik etmeyi bize kolay eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Sen sonsuz hüküm sahibisin. Esirgeyen ve bağışlayan ancak ve ancak sensin. Bizlere sonsuz nimetler ihsan eden, Zülcelali vel ikram olan ancak ve ancak sensin. Her şeyin maliki, malikül mülk olan ancak ve ancak sensin. Mülk sadece ve sadece sana aittir. Allah'ım, bize verdiğin sonsuz nimetlere sonsuz hamdü senalar olsun. Sana hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Her türlü isyandan ve nankörlükten, şükürsüzlükten bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Kazancımızı hakkımızda helal ve bereketli eyle, hayırlı eyle Allah'ım. Her türlü hayırlı kazanç kapılarını bizlere aç Allah'ım. Her türlü haramlardan sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin onun yaşadığı gibi yaşamayı, onun hayatını kendimize örnek almayı, onun sünnetine tam olarak ittiba etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sen bizleri yoktan var ettin ve varlığından haberdar ettin. Bize en büyük nimet olan iman nimetini bize ihsan eyledin. Hidayeti bize verdin Allah'ım. Ey Rabbimiz! Hidayete layık olmayı ve tam hidayet üzere yaşamayı bize kolay eyle. Kalbimizi daima dinin İslam üzere sabit eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı çokça ederdi. Ey halden hale çeviren Allah'ım! Benim halimi en güzel hale çevir. Biz de Peygamberimizin bu duasıyla sana niyaz ediyoruz Rabbimiz. Her halimizi, her davranışımızı güzel bir hale çevir. Ey Rabbimiz! Bizi nefsimizle baş başa bırakma. Şeytanın vesveselerine uymaktan bizleri muhafaza eyle. Nefsimizin ve şeytanın şerrinden hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Anne babamıza hayırlı bir evlat olmayı, çocuklarımızı hayırlı ve güzel bir ahlak üzere yetiştirmeyi ve her türlü davranışlarımızı güzel eyle. Eşlerimize güzel bir şekilde davranmayı bize kolay eyle Allah'ım. Evimize huzur ve bereket ihsan eyle. İş yerlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Ey Rabbimiz! Sen bize acıyan, bize merhamet edensin. Her daim merhametinle bize muamele eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu dünyanın her türlü belalarından, musibetlerinden, afetlerinden ve sıkıntılarından, şerlerinden sana sığınıyoruz.
Bize merhametinle muamele eyle ki bize gazap etme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Ahiretin de her türlü sıkıntılarından sana sığınıyoruz. Ahirette hesabını kolay bir şekilde veren, cennetinle cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri. Allah'ım, her daim sevdiğin ve razı olduğun hal üzere hareket etmeyi bize kolay eyle. Her işimizde senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Allah'ım, senin rızanı üstün tutanlardan eyle, imanı kamil olanlardan eyle Allah'ım. Bu dünyada bize hayırlı ve bereketli güzel bir ömür ihsan eyle. Verdiğin nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Namazlarını dosdoğru kılanlardan eyle. Orucunu hakkıyla tutanlardan eyle Allah'ım. Zekat vermeyi, mal mülk bize ver, biz de o mal mülkten zekat vermeyi bize kolay eyle. Verdiğin mülkü hayırla güzel bir şekilde infak etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Fakirliğin fitneliğinden ve zenginliğin de sarhoşluğundan sana sığınıyoruz. Bizi kimseye muhtaç etme, zatından başka hiçbir şeye muhtaç etme bizleri Allah'ım. Bizlere helal, bol, bereketli rızıklar ihsan eyle. Bizi rızık darlığından ve fakirlikten muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Hasta yatağında senden şifa bekleyen bütün hasta kardeşlerimize Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle Allah'ım. Allahümme gfirli verhamni vehdini ve afini verzukni. Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, rızanı kazandıracak işler yaptır, bana afiyet ve hayırlı rızık ver. Allah'ım, Peygamberimizin bu güzel duasıyla biz de sana niyaz ediyoruz. Bütün hayırlı isteklerimizi bize ihsan eyle. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini onlara ihsan eyle Allah'ım. Bizlere de ihsan eyle. Hasta olanlara şifalar, borçlu olanlara kolay edalar nasip eyle. Her türlü hayırlı isteklerimizi hakkımızda hayırlı edip bize ihsan eyle. Allah'ım, şerli olan isteklerden de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Dua edin icabet edeyim buyurdun. Biz de sana niyaz ediyoruz, sana dua ediyoruz. Bütün dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizi salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. TEBBET yedâ Ebi Lehebin ve tebb. Ma أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لكل من كل شر. اللهم إني أسألك علما نافعا، وأعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إني أسألك الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لكل من كل شر. اللهم إني أسألك علما نافعا، وأعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إني أسألك الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. اللهم أجرني من النار. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لكل من كل شر. اللهم إني أسألك علما نافعا، وأعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم إني أسألك الفردوس الأعلى من الجنة.
Allahümme ecirni minen nar. Allahümme ecirni minen nar. Allahümme ecirni minen nar. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selam. Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu, Ya Selamu Celle Celaluhu.